Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle uydu alıcımızın problemi hakkında bir çalışma yapacağız. Televizyonumuzdan source ya da kaynak tuşuna bastığımızda uydu alıcımız normalde scart bir girişine bağlı. Seçtik bunu ve birazdan bekliyoruz. Normalde şu anda ekrana uydu alıcısının arayüzünün gelmesi lazım ama sinyal yok mesajı geliyor. Bu sinyal yok mesajı bu şekilde gelirse antende bir problemin olmadığını söylüyor. Uydu alıcınızla televizyonunuzun bir bağlantısında problem var. Ya uydu alıcınız yerinden scart'tan çıkmıştır ya adaptöründe bir problem vardır. Ama bizim televizyonumuzda uydu alıcısı pro- problemliydi. Emektar uydu alıcımızı söktük. Çalışıyordu aslında bu. Durduk yere gitti. Onun yerine başka bir uydu alıcısı aldık ve onu takıp şimdi testimizi gerçekleştireceğiz. Sıradan bir uydu alıcısı, adaptörü ve kumanda gözü. Şimdi bunu scart bire bağlayıp televizyonumuzun ve uydu alıcımızın birbirine iletişimini sağlayıp sağlamadığını kontrol edeceğiz. Evet arkadaşlar, adaptörümüzü yerine taktık ve kumanda gözünü kısmında buraya taktık. Şimdi uydudan, pardon antenden gelen kablomuzu alıcımızın üzerine monte edip bunu da hep birlikte televizyonumuzun arkasına scart girişine bağlayacağız. Evet arkadaşlar, scart'ımızı bağladık. Onu da bir alttan gösterelim. Biraz zorlanarak bağladık. scart bire görünebiliyor mu bilmiyorum. Gördük şimdi. Ön tarafa gelelim. Televizyondan, televizyonun kumandasından ayarlamamız lazım. Hala sinyal yok mesajı var dikkat ediyorsanız. Çünkü scart bire bağladık biz. Source tuşuna basarak her kumandada farklı olabilir. Kaynak tuşuna Kaynak tuşuna bir kez bastığımızda şu şekilde scart'ımızı hangi girişe bağladıysak ona getiriyoruz. Tekrar kayboldu, bir daha basalım. scart bire bağlamıştık. OK dediğimizde evet, uydu alıcımızın çalıştığını görebiliyoruz. Buradaki sorun neydi arkadaşlar? Tekrar source'a basayım. scart ikiye getireyim. Bizim problemimiz şuydu. Uydu alıcımız eskisi bağlıydı ama televizyonda sinyal yok mesajı geliyor dikkat ederseniz. Bu sinyal yok mesajı ayrı. Uyduya geçtiğinizde şu şekilde uydunun, şuradan bir menüye basalım uydunun düğmesine tekrar. Şu şekilde bu ekran geliyorsa uydu alıcınız sağlam demektir. Burada tekrar şey olabilir. Sinyal yok mesajı olabilir. O uydu alıcısıyla anten arasındaki problem. Ama şu Tekrar scart'a getirelim bilinçli olarak. Burada uydumuz hiçbir şekilde menüsü, kanal ayarları gibi hiçbir şey gözükmüyor. Burada demek ki uydu alıcımız problemli. Uydu alıcısını da artık ya başka bir televizyonda deneyeceksiniz test için ya da televizyonunuzda problem olur. Biz nasıl anladık? Mecburen başka televizyon olmadığı için uydu alıcıyı söktük, yenisini alarak yerine taktık. Umarım faydalı bir video olmuştur. İşinize yarıyorsa abone olmayı ve beğenmeyi unutmayınız. Bizi dinlediğiniz ve izlediğiniz için teşekkürler.